Çağrımızdır. Gelin birlik olalım. Ya Akcanlar işçileriyle taleplerimiz bir. Gelin birlikte yürüyelim.
Bak çocuk aldım.
Antep uyuma emekçine sahip çık.
Antep uyuma emekçine sahip çık. Antep uyuma emekçine sahip çık.
Akcanlar
İşçisi yalnız değildir.
Akcanlar işçisi köle değildir.
Gel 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 gel.
Benim adım Pelin. Babam günlerdir fabrikanın önünde, patronun otelinin önünde hakkını arıyor. Hakkımızı arıyor. Babamla pazar günleri vakit geçirmek istiyoruz. Diyorlar ki hafta içi bir gün tatil olacak. Ben hafta içi okula gidiyorum. Babamla oturup sohbet edecek vaktimiz bile olmuyor. Yıllardır geçinebilmek için pazar günleri çalışan babam artık köleliği değil insanca bir yaşamı hak ediyor. Buradan yetkililere sesleniyorum. Fabrika patronuna ve otelin önünde eylem yaptığı için babamı yaka paça gözaltına alan ve vuranlara sesleniyorum. Neden hep işçileri eziyorsunuz? Benim babam gözaltına alınmayı, hakarete uğramayı değil, el üstünde tutulmayı hak ediyor. Benim babam ne hırsızlık yaptı ne de kimsenin hakkını yedi. O hakkını ve hakkımızı istiyoruz. Ben burada sadece kendi adıma değil, burada bulunan bütün işçilerin çocukları adına konuşuyorum. Lütfen bu sistemi durdurun.
Ben Bedirhan Baran Er Yoldaş. Babamın yapmış olduğu mesailer sayesinde geçiniyoruz ve az görüşüyoruz. Ve şimdi getireceğiniz bu yedili sistem tabiri caizse kölelik sistemi. Babamla bütün eğlencelerimizi elimizden alacaksınız. Bizler aile olarak da bu sisteme karşıyız. Yedili sistem kaldırın. Babam hakkı ve bizim hakkımızı almak için günlerdir direnişte. Bizler de onunla birlikte direnişteyiz. Teşekkür ederim.
Akcanlar işçisi köle değildir. Akcanlar işçisi yalnız değildir. Akcanlar işçisi yalnız değildir.
22 gündür bu işçiler, bu babalar, bu abiler burada seslerini duyurmak istiyorlar. Niçin duymak istemiyorsunuz? Siz bizlere, vatandaşlarınıza demiştiniz ki biz sizin arkanızdayız. Biz vatandaşın arkasındayız. Neredesiniz? Neredesiniz? Biz bu Emek Partisi'nin adını daha önce hiç duymamıştık, bilmemiştik. O öyle olduğu halde arkamızda, eşlerimizin arkasında, babalarımızın arkasında dimdik duruyorlar. Eğer ki 5 yıl değil 10 yıl geçse de dahi biz bunu unutmayacağız, unutturmayacağız. Vallahi de billahi de biz bu hakkımızı her zaman arayacağız.
Fabrikanın önünde duruyor. Ben de çocuğum görmemişim. Bunlar okula gittiler. Ya hakkını ver ya da işe al. Vicdan merhamet bir dünyada nasıl hak verici bunlara? Yazık, günah.
Bravo!
Benim oğlum burada yalnız değildir. Hepimiz arkasındayız. Bu adamların, bu işçilerin, bu şeylerin emeğini boşa vermeyin. Akcanlar, vicdanınız nasıl rahat edip yatıyorsunuz? Nasıl uyku alıyorsunuz? Bunlar dilenci değil, bunlar sadaka istemiyor. Emeğini istiyor, emeğini istiyor, hakkını istiyor. 4 tane çocuk kucağında bebekle gelmişler buraya. Allah'tan kork. Nasıl vicdanın rahat ediyor senin?
Benim de damadım çalışıyor ama bunu hak etmiyor. Bir gün evinde pazar günü kalmadı. Yine de yetiştiremiyordu. Bunu nasıl yatacak, bunu nasıl yiyecek o adam? Tanımıyorum etmiyorum ama Allah yedirmez. Bu çocuk 2-3 aylık bebeği var benim damadımın.
Bebekle gelmiş buraya.
Evinde bir gün rahat uyumadı. O gün ters kelepçe yapıyorlar ya. Ne yaptı ki bunlar? Ne yaptı sizlere, ne yaptı? Ters kelepçe yapacak ne yaptı? Kafasını betona vuruyor. Ne yaptı ki bu adam? Çalıştı, emek verdi. 7 yıl, 7 yıl. Bak bu çocuk doğmamıştı. 7 yıldır orada çalışıyor. Bunun hakkını verecek. Eli sonu alacaklar. Hepsinin arkasındayız biz. Yalnız değiller.
Benim yeğenim lösemi hasta. Eğer 20 bin, 19 bin maaş verecekseniz bu adamın aylık 10 bin gideri bu kıza hastanelere var. Bu adam neyle geçinsin, neyle kızının tedavisini yapsın? Biz buradan büyüklere, yetkililere sesleniyoruz. Bu çocukların hakkını yedirmeyeceğiz, yedirmeyeceğiz. Söylüyoruz.
Allah'tan kork. 2 aylık bebekle gelmişiz buraya. Bu çocuğa mama lazım, bez lazım. Bende de yok ki oğluma arka çıkayım. Ben ne yapayım burada şimdi? Tamam da vicdanın rahat ediyor mu? Sen nasıl uyuyorsun 2 aylık bebekle? 2 aylık bebekle ben kucağımda buraya gelmişim. Bunun annesi evde yatması lazım. Bu bebeğe bak, vicdanın nasıl rahat ediyor senin? Allah'tan kork.
Benim eşim 22 gündür burada. Çocuklarım evde ağlıyor. Ve buradaki bütün işçilerin hakkını arıyoruz. Lütfen patronlardan sadece isteğimiz işçilerine yardım etmeleri. Onların da çoluk çocuğu var. Herkesin ciğeri var. Lütfen yardım edin. Bakın bütün devlete sesleniyorum. En ufak şeyleri abartan kişilersiniz. Ama bir işçinin hakkını hiçbir zaman aramıyorsunuz. Sizin de çoluğunuz çocuğunuz var. Lütfen yardım edin.
Merhabalar.
Benim ismim Emine. Hakkımızı verin. Bu ay kırtasiye eşyalarını alamadık. Babam kara kara düşünüyor ne alacağız diye. Hakkımızı verin. Sadece hakkımızı vermenizi istiyoruz size. Sizden başka bir şey istemiyoruz.
Merhaba, ben Ali Sarıçiçek. 22 gündür direnişte olan Akcanlar işçileriyiz. Direnişimizi 22 günde ailemizle birlikte bize destek olan işçi kardeşlerimiz ve dostlarımızla biz buradayız. Antep halkını, Antep bütün işçi ve emekçileri kamuoyunu sesimizi duyurmak için buradayız. Tam 22 gündür pazar tatilini ortadan kaldıran yedili sisteme karşı çıktığımız için ve vergi dilimi kesintisinden dolayı açlık sınırının altına düştüğü için maaşlarımız baş kaldırdık ve tazminatsız, haksız kodlarla, yalan beyanatlarla toplu işten çıkartıldık. Akcanlar tekstil işçileri olarak Başpınar'daki kölelik düzenine karşı 22 gündür direniyoruz. Bugün ailemizle birlikte Balıklı Parkı'ndan ve Demokrasi Meydanı'na yaptığımız bu yürüyüşte bizi yalnız bırakmayan bütün emekçi ve Akcanlar, bütün emekçi ve Başpınar işçilerine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. 22 gün bize çok şey öğretti. Aynı zamanda 22 günde öğrendiğimiz şey 22 yılda öğreneceğimiz birçok şeyi gördük biz. 22 günde biz neyi öğrendik? Öncelikle bizim yanımızda kimlerin olduğunu, kimin bizim dostumuz olduğunu ve kimin bizim düşmanımız olduğunu ve daha da önemlisi kimin zalimlerle birlikte olduğunu, patronların yanında kimlerin olduğunu, daha doğrusu emekçinin hakkını sömürenlerin kimler olduğunu biz öğrendik bu 22 günde. Ama bir şey daha öğrendik biz. Bizler birlik olursak, haklarımız için birleşip mücadele edersek bazı şeyleri değiştirebileceğimizi de öğrendik. Bir avuç insan gibi gözükebiliriz. Ama unutmayın ki ne? Her şey bir kişiyle başlar, bir kişiyle sonlanır. Ama bize karşı birleşen bütün Başpınar patronları karşı, patronlardan yana olan bütün resmi kurumlar ve devlet güçlerine karşı tek başımıza sadece direnen 50-60 kişiyiz. Bizler 50-60 kişi olabiliriz ama onların gözünde 50-60 bin kişilik bir ordu gibi gözüküyoruz ki bize karışamıyorlar. Ve o yüzden diyoruz ki bu kavga sadece bizim kavgamız değil. Bu hepimizin kavgası, hepimizin başına artacak yedili sistem davası. O yüzden bütün Başpınar işçilerine sesleniyorum. 22 gündür sosyal medya üzerinden eşimiz, dostumuz hane hane gezdik. Mahalle, cadde, gece gündüz demeden herkese durumu anlattık. Bu sadece bizim davamız değil, bütün emekçilerin davası. Ve halkımız, hakkımız olan pazar tatilini savunmak için, yedili sisteme karşı çıktığımız için bizleri haksız yere yalan kodlarla çıkartılan bu sistem bugün sizin de başınıza artacak diye gece gündüz demeden bütün emekçilere seslendik.
Başpınar işçilerini, bütün emekçileri ve halkımız Akcanlar işçisinin bu emek ve onur kavgasında sahiplenmeleri için yanımızda durmasına davet ettik. Çok şükür birçok kişi davetimize icabet etti. Ama gelmeyenler ise şöyle bakıyorum, bütün İK personelleri vesaire patronlar, herkesin gözünü korkutmuşlar, mobbing uyguluyorlar. Ben işçilerin adını, soyadını vesaire işte resimlerini paylaşmışım. Eğer greve kalkarsanız, hakkınızı ararsanız hiçbir şekilde iş bulamazsınız diye işçilere mobbing uyguluyorlar. Ama işçiler gözlerini açmıyorlar. Akcanlar işçilerinin direnişi aynı kölelik ve sefalet koşullarında dayatıldığı Başpınar ve Antep'teki bütün işçilerin direnişidir. Herkes bunun bilincine varması için gerekirse 22 gün değil 22 yıl daha beklerim. Hiç usanmadan sabırla bekliyorum. Akcanlar işçisi kaybederse bütün Başpınar kaybeder. Aynı yedili sistem, aynı kölelik düzeni, ve aynı düzende bütün fabrikalara yayılacak. Ama unuttukları bir şey var. Bir avuç insan olarak gördüğümüz işçiler kazanırsak bütün Başpınar kazanacak ve bundan çok korkuyorlar. Bizler birleşirsek eminim ki ne kazanırız. Sadece yanımızda olmanız yeterli. Çünkü bu sistem bugün değilse yarın muhakkak bir yerde sizin de başınıza artacak. İlk günden beri bizden desteğini esirgemeyen bir tek sen sendikamız ve onların ekip arkadaşları. Buradan onlara sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve şöyle bir şey var. İlk günden beri bizimle en ön safta hakkımızı savunan ve bilmediğimiz birçok şeyi bize öğreten Mehmet Başkanıma ayrıca dileklerimi sunuyorum. Sözlerimi şu şekilde bitirmek istiyorum. Unutmayın ki ne? Biz işçiler birleştiğimiz zaman kazanamayacağımız hiçbir şey yoktur. Bir tek sen sendikamızı sloganıyla bitirmek istiyorum. Birleşe birleşe kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Kazanacağız. Aynı zamanda ilk günden beri bütün emekçilerin, bütün Başpınar işçilerin yanında olan Emek Partisi Sevda Karaca'ya her zamanki gibi yanımızdan olduğu için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
22 gündür Akcanlar işçisi, Başpınar işçilerini köle haline getirmeye çalışan sermaye düzenine karşı bir ders veriyor. Bugün patronlara ders verenler arasına eşler, anneler, teyzeler, komşular, çocuklar da yazıldı. Herkes bu tabloya iyi baksın. Bu şehirde babaları, abileri saatlerce çalışıp emek verip ayağı hala çıplak kalan çocuklar sizden hakkını almaya geldi.
Bu tabloya iyi bakın. Eşleri, oğulları saatlerce çalışıp eve getirdikleri 3 kuruş parayı idare etmeye çalışan, tencereyi kaynatmaya çalışan, ay sonunu getirmeye çalışan eşler, anneler sizden hesap sormaya geldi. Bu tabloya iyi bakın. 22 gündür bu direnişin korkuttuğu patronların karşısında sadece işçiler yok. O işçilerin komşuları, o işçilerin aileleri, o işçilerin çocukları hakkını aramaya geldi. Bu tablodan korktuğunuzu biliyoruz. Bu tablodan korkmanız gerektiğini de biliyoruz. Ben buradan Akcanlar işçilerinin eşlerine, bacılarına, analarına seslenmek istiyorum. Çok zor bir 22 gün geçirdiniz. Bu 22 günde çocuğunuza ne yedireceğinizin hesabını yaptınız. Korktunuz, uyuyamadınız. Kaygı duydunuz, eliniz böğrünüzde 22 gün geçirdiniz. Korkmayın kız kardeşlerim. Siz sadece Akcanlar işçisi için değil, bu şehirde alın teri döküp de evinin ihtiyacını karşılayamayan bütün Başpınar işçilerinin eşleri için de direniyorsunuz. Siz aynı zamanda çocuklarınıza onurlu, gururlu bir gelecek bırakmak için de direniyorsunuz. İşte bu direnç korkutuyor birilerini. Ben buradan bu şehrin bütün mülki amirlerine, belediye başkanlarına, milletvekillerine seslenmek istiyorum. Siz Başpınar patronlarının odalarından çıkmıyorsunuz. Başpınar patronları kapınızı çaldığında hürmet edip saygı duyup onlarla kahveler içiyorsunuz. Onları sizden bir dilekte bulunduğunda emir kabul edip hemen gereğini yerine getirmek için devletin bütün olanaklarını kullanıyorsunuz. Boy boy fotoğraf veriyorsunuz. Sanayicilerin derdini dinledik. Çözmek için elimizden geleni yapacağız diye. 22 gündür Akcanlar işçisi size sesleniyor. Diyor ki bir kere de bizi dinleyin. Bir kere de bizim sesimizi duyun. Akcanlar işçileri ve Başpınar işçileri her direnişte bir kere daha öğreniyor. Bu devlet bir patron devletidir. Bu devletin milletvekilleri, mülki amirleri, belediye başkanları
Sermayenin önünde değil, onlara oy veren, vergisini son kuruşuna kadar ödeyen, emeğinin hakkını isteyen Akcanlar işçisinin yanında olmalıdır. Akcanlar işçileri 22 gündür görüşme talep ediyor. Bu görüşme talebine karşılık vermeyen Akcanlar patronu yalnız değil biliyoruz. Korunuyor, kollanıyor, destek görüyor. Bütün Başpınar patronları ona diyor ki diren ha, sakın işçilerin hakkını verme. Bu şehrin mülki amirleri sırtını sıvazlıyor. Başpınar patronları Akcanlar patronunun yanına diziliyor. Sevgili Başpınar işçileri, son 2 senedir bu şehirde 30'u aşkın direniş yaşandı. Her birinde Akcanlar işçilerinin yaşadığını yaşadınız. O zaman siz de istediniz işçiler yanınızda olsun. Birleşelim. Güce karşı işçi gücünü koyalım ortaya. Patronların birliği varsa işçilerin de birliği olmalı dediniz. İşte şimdi zamanı. Ben buradan son 2 senedir ekmeği için, işi için, onuru için direnen bütün Başpınar işçilerine sesleniyorum. Patronların birlik olduğu kadar siz birlik olmazsanız o zaman önümüzdeki günler çok daha ağır koşulları beraberinde getirecek. İşsizlik kapıda. Aynı zamanda bu şehirde patronların derebeyliği sizin bütün haklarınıza da gözlerini dikmiş durumda. Akcanlar işçisi kazanırsa bütün Başpınar işçileri kazanır. Akcanlar işçisi kazanırsa bizi işsizlikle tehdit edenlere karşı, bizi yoksullukla, sefaletle tehdit edenlere karşı bir güç oluruz ve hep birlikte biz kazanırız. Buradan Akcanlar işçileri, onların eşleri, onların kız kardeşleri, onların anneleri adına bir kere daha söylüyoruz. Akcanlar patronu daha fazla suç işlemesin. Bu şehrin mülki amirleri Akcanlar patronunun işlediği suçlara daha fazla göz yummasın. Bu şehrin milletvekilleri Akcanlar işçilerinin ve onların ailelerinin sesine daha fazla kulak kapatmasın. İşçinin hakkını verin, Başpınar işçilerinin hakkını verin. Bu çocukların okula başladığı gün yüzleri gülsün, anneler, kız kardeşler, eşler huzurlu bir güne uyansın diyoruz. Son sözüm de şu. Bu şehirde patronlarla poz verenleri,
İşçilerin yanında duranları unutacaklarını zannediyorsunuz. Bu şehirde patronların arkasına dizilip yarın bir gün o istemeye geldiğinde biz halkın yanındayız, işçinin yanındayız dediğinde size inanılacağını zannediyorsunuz. Başpınar işçisi artık işçi sınıfının hafızasını yeniden ortaya koymak ve hesap sormak için bir işaret fişeği yaktı. Kimse bunların unutulacağını düşünmesin. Bugün işçinin yanında olmayan yarın işçinin kapısını çalmasın diyoruz.
Bravo! Bravo!
Biliyorum ki her şey gün geçtikçe daha zorlaşıyor. Bu bir eşik sevgili arkadaşlar. Anneler, kız kardeşler, çocuklar yanınızdaysa size artık yenilgi yok. Anneler, çocuklar, eşler, kız kardeşler yanınızdaysa sizin artık vazgeçme şansınız yok. Direne direne kazanacağız, birleşe birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.